Gazete ve televizyon haberlerinde sık sık karşımıza çıkan aldatma haberleri ve boşanma davalarını konuşacağız. Aldatılan kadının yasal haklarını anlatmak üzere Avukat Gözde Egemen yarın Gülben'de.
Bazen gülüyorlar, bazen öylece bakıyorlar. Onlar otizmli çocuklarımız.
Otizmli çocukların görünüm olarak yaşıtlarından hiçbir farkları yok. Onların sadece davranışları daha farklı.
Ben otizmi olan bir çocuğum. Otistik değilim.
Evet, misafirlerimiz çoğaldı, masamız daha da büyüdü. Daha da farkında olmamız için, daha önemli tanılara daha erken ulaşmamız için. Ee, şimdi Ezgi konuğumuz Sinem öğretmeniyle beraber geldi. Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Çok tanıştım, memnun oldum. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Bir, iki, üç.
Peki Aylin Hanım, e, Ezgi ne zaman başvurdu size? Ne kadar zamandır eğitim alıyor?
Yaklaşık beş yıldan beri bizimle birlikte eğitim alıyor. Kaynaştırma öğrencisi aynı zamanda bazı dersleri için normal ilköğretim okuluna gidip arkadaşlarıyla birlikte de olabiliyor.
Hmm.
Ve
Kaynaştırma öğrencisi demek arada bir katılıyor demek mi?
iki, iki türlü de olabilir. Kısmen de katılabilir ya da Mustafa Bey'in oğlunda olduğu gibi tamamen de katılabilir. Bu çocuğun durumuna göre değişen bir şey. Ee, ve e, bizimle birlikte e, bir müddet daha devam edecek Ezgi çalışmalarına. E, geldiğinden beri oldukça ilerledi. İlk başta konuşma e, çok fazla değildi.
Öyle mi? Hmm.
Şimdi çok daha iyi. E, çok güzel gelişmeler bekliyor onu.
Sinem öğretmen, kaç tane öğrenciniz var böyle?
Ee, Ezgi ile ilk bir öğrencim var Tohum Otizm'de.
Hmm.
Ama bizim sürekli e, değişimimiz olduğu için diğer öğrencilerle de tanışıyoruz.
Ezgi ile e, Tohum Otizm Vakfı'nda özel mi ilgileniyorsunuz?
Yani her öğretmenin birebir öğrencisi oluyor.
Oo, ne kadar güzel bir imkan Aylin Hanım.
Evet. Vakfımızın okulunun özelliği bu zaten. Birebir eğitim e, olabilmesi. Hatta birden de fazla düşüyor.
Müthiş.
Her dört öğrenciye de bir şef öğretmen diyeceğimiz bir formatör sistemimiz var.
Müthiş bir şey bu.
Her e, bölüme de ayrıca bir tane daha koordinatör düşüyor. O yüzden e, ciddi bir kontrol altında programları, e, her hafta takipleri yapılıyor. Her dakika okulumuza gelip e, gözlem yaparsanız bir takım timerlar çalar. E, timer'ın bir tanesi davranışlarına yöneliktir. Örneğin bir çocuğumuzun diyelim ki e, uygunsuz gülme davranışı var. Bunu takip eden bir e, program olabilir. Ya da ses çıkarma davranışı, kolunu işte omuzunu hareket ettirme davranışı. Bunları takip eden e, bir timer'ımız olabilir ve aynı zamanda sözel e, davranışlarını arttıran e, bir takım programlar olabilir. Yani aynı anda pek çok programını takip ederiz.
Evet, peki Mustafa Bey'e dönüyorum. Ee, şimdi burada e, Ezgi var, bir de babamız var Mustafa Bey. Ee, evladınız yok şimdi burada.
Evet, okulda Süleyman şu anda.
Evet, okulda.
Ee, sekizinci sınıf öğrencisi.
Evet.
Tam kaynaştırmalı eğitime devam ediyor. Yani bütün derslere birebir giriyor.
Hı.
Ee, bizim de tanımız iki yaşında.
İki yaşındayken bu tanı kondu.
Evet, erken tanı e, ve yoğun bir eğitim. Yapılabilecek en yoğun eğitimi uygulayan ailelerden bir tanesiyiz. Ve Tohum Vakfı'yla da iki bin üç yılından e, yaklaşık iki sene önce mezun oldu Süleyman orada. Yaş grubu olarak da zaten e, şeyi tamamdı ve tam kaynaştırmaya devam ettiği için oradan mezuniyetimizi
Çok bariz belirtilerle mi iki yaşında aydınlandınız yoksa hani ufak şüphelerle mi?
konuşma, hayır, konuşmanın olmaması ilk olarak bizi şey yaptı. Hatta bizi de değil, benim babam tarafından bu gazetelerde çıkan ufak tefek köşe yazılarından e, konuşmanın gecikmesi.
Hemen buraya bir parantez açalım. Okuyan aileler, evet, gazetelerin e, bu tarz köşe yazılarını takip eden e, ebeveynlerin ne kadar bilinçli erken tanılarda e, bulunabileceğini e, hatırlatmış olalım sayenizde.
Evet.
Dinliyorum sizi.
E, bu tanıdan sonra başvurulacak yerler tabii zaman o süreçte çok yer yoktu. Tohum Vakfı da o süreçten daha sonra kurulan bir yer. E, ama e, çok güzel bir eğitim süreci işliyor orada. Biz hala çeşitli destekleri, bizim eğitimimiz on üç yıl.
Kaç senedir devam ediyorsunuz Mustafa?
Yani hem yani on üç yılın bu tabii özel eğitim grubu e, ilk on iki on bir yılı özel eğitime birebir devam etti ama aynı anda okul da başladı.
on üç yıldır Süleyman.
Yani bizim temel eğitimimiz iki yaşında başladı. dört yıl okul öncesi eğitim, ondan sonra dört yılda şey sekiz yılda normal eğitimine devam ediyor Süleyman. Şu andaki e, güncel eğitim yasasından dört yıl önce eğitim.
Tek evladınız mı Süleyman?
Hayır, bir kızım var, üniversiteye devam ediyor. Üçüncü sınıfta okuyor, halkla ilişkiler, reklamcılık öğrencisi.
Maşallah. Ee, Mustafa Bey çok güler yüzlü, çok olgunsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne yaşadığınızı siz bilirsiniz mutlaka.
Evet.
Ekran başında bizi izleyen ebeveynlere neler söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere e, bu tanıyı almış olan çocukların e, Başta moral bozukluğu hepimiz yaşadık.
Evet.
Önemli olan bu moral bozukluğunu en kısa zamanda atlatmak. Yani bizim bir tanımlamamız var. Düşeceğiz ama hiçbir zaman düştüğümüz yerde kalmayacağız. Hemen ayağa kalkacağız ve devam edeceğiz. En ufak kazanımlardan sevineceğiz. Fakat geri gidişlerden üzülmeyeceğiz. Tekrar devam edeceğiz. Ve e, bu bizim velilere, bir de benim e, bu kaynaştırma eğitiminden dolayı okuldaki velilere de çok büyük görev düşüyor.
Hı.
Çünkü bu çocuklar toplumun içerisine bu şekilde girebiliyorlar. Örnek benim oğlum. Ve biz çok şanslı bir aileyiz ama biz de işin üstüne çok gittik.
Hı.
Ee, her girdiğimiz sınıftaki veliler sağ olsunlar bizi aralarına aldılar. Hatta biz Süleyman'ın kazanımlarından bahsederken ailelerden ya bizim çocuklarımızın kazanımı diyenleri görmek bizi sevindiriyor. Ve bu tanıyı almış bütün çocuklar adına ben seviniyorum. Ama eksiklerimiz çok. Süleyman'daki başarı hem e, ailenin işin içine girmesi, hem düzgün yerlerden eğitim alınması, hem bilimsel çalışmaları takip etmesi. Yani e, maalesef çoğu çocuğumuz otizmle rehabilite ediliyor diye çoğu yerde zamanları çalınıyor.
Ne gibi?
Yani uygun olmayan vasıftaki, hayır efendim, eğitim kurumlarından bahsediyorum.
Sosyal hayatın içinden mi bahsediyorsunuz? Eğitim kurumlarından bahsediyorsunuz.
Yani bazı adı rehabilitasyon merkezi olan. Ben bir veli olarak bunu burada rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü ben yaşamadım ama yaşayan velileri tanırım.
Yaşadığınız, gördüğünüz, deneyimlediğiniz için bu kadar. Hmm.
Dolayısıyla bir süreç, bizde zaman çok önemli. Yani bir, bir kaçan zaman iki ile altı yaş arası çocuğun beyninin gelişimi. Yani bu süreci kaçırdığınız zaman, bir yıl kaçırdınız mı çocuğunuz en azından üç dört yıl atar.
Bir yıl kaçırdığınız zaman geri gidersiniz.
Dolayısıyla en azından üç dört yıl atar. Tabii.
Demin de o cümleyi söylediniz zaten.
Evet, yani burada e, önemli olan bu kurumların açılması değil, yeteri kadar denetlenmesi de aynı zamanda. Çünkü e, otizmle ilgili çalışmayı yapacak elemanı yok elinde. Ama otizmli çocuğun eğitimini veriyorum diyor.
Oh, Mine, Mine Hanım'ı tekrar tebrik etmek lazım. Mine Narin. Çok gerçekten çok çok özel bir durum. Çok etkilendim.
Müsaade
Evet, bir telefonumuz var. Mersin'den Neslihan Hanım arıyor bizi. Buyurun Neslihan Hanım.
Merhaba Gülben Hanım.
Merhaba efendim, buyurun.
Öncelikle bir anne olarak bu çocuklara o kadar güzel ilgileniyorsunuz ki ben size teşekkür ediyorum. Dünkü programınızı da izledim, çok etkilendim. Benim de dokuz yaşında bir erkek çocuğum var. Otistik. Yaşadığım sıkıntıları oradaki beyefendi o kadar güzel anlatıyor ki. Her düştüğümüzde kalkıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Biz de bir buçuk yaşında fark ettik erken tanı.
Alo.
Ay siz konuşur musunuz?
Tabii dinliyoruz lütfen. Devam edin siz.
Ha ha bir buçuk yaşında fark ettik hocam.
Hı hı.
Aa, bir otistik çocuğa ne yapılması gereken her şeyi yaptık. Ama belirli bir yol kat ettiğimizi ben şu anda tam öyle bir programa denk getirdim ki size ben ulaşmak istiyordum. Benim şu anda istediğim bu dönemde ben her şeyi yetersiz görüyorum. Dediğim gibi özel eğitime gidiyor, kreşlere gidiyor, kaynaştırmaya gidiyor ama bende bir şeyler eksik gözüküyor sanki. Benim sizden ricam hani sizinle irtibata geçip ben şu anda ne yapabilirim? Her şey durdu bir anda.
Yanıtlayayım mı?
Şimdi hocam müsaade ederseniz ben de bir devreye gireyim.
Tabii tabii memnuniyetle.
Ee, değerli anne e, annemize e, belki ufak da olsa bir faydası olur diye web portalından bahsetmek isterim. Ee, ücretsiz hazırladığımız bir web portalımız var. Biz sadece çünkü İstanbul'da hizmet veren bir kurumuz ee, ve son derece sınırlı sayıda çocuğa ulaştığımızın farkındayız. Ancak verdiğimiz hizmeti topluma yayabilmek adına bir web portalı hazırladık. Tohum Otizm Portali nokta org nokta tr ücretsiz bir portal. Buraya girerlerse belki faydalanabilecekleri videolar, makaleler e, gibi e, destekler bulabilirler. E, ben bunu e, söylemek istedim. Hocam size bırakayım sözü.
Ee, bir de buradan yollayabileceğimiz acaba kitaplarımız var mı? Çok güzel broşürler getirmişsiniz.
Tabii bu tabii e,
Çünkü her bilgi Mustafa Bey o kadar güzel söyledi ki o geriye gidildiğinde ileriye gitmek, e, öğrenmek ve bilinçli olmak. Siz getirdiniz bugün, bunları paylaşabilir miyiz Neslihan Hanım'la?
tabii ki e, e, biz e, adresini alırız, ona yollarız bütün bu kitaplarımızı, kitapçıklarımızı.
Çünkü bayağı da kalın, öyle küçük küçük broşürler değil, kitaplar bastırmışsınız.
Evet. Kitapların bir tanesi e, Otizmde El Rehberi, o otizm e, hakkında genel bir bilgi veren kitap. E, bir tanesi e, eğitim metodolojisiyle ilgili, direkt eğitimde kullanabileceği ailenin bir kitap.
Harika.
E, e, ve Temple Grandin'in Resimlerle Düşünme kitabı da otizmi anlamak için diğer insanların da e, okuyabileceği e, bir kitap. Bunun filmi de çekildi biliyorsunuz, televizyonda da yayınlandı.
Peki bu kitap e, alınır, kitapçılardan alınabilen bir kitap.
Evet, kitapçılardan da bulabilirsiniz.
Aa, harika, harika.
Ee, bizler aracılığıyla da bulabilirsiniz. Bir de kitimiz var. Ee, o kitimizden de siz bahsedin Özgül Hanım.
Hı. Özgür Hanım lütfen dinleyelim sizden.
E, Tohum Otizm Vakfı iki bin üç yılında kamu yararına kurulmuş bir vakıf ve o günden beri amaçlarımıza uygun otizmli çocuk ve ailelerimize hizmet veriyoruz. Bu hizmetlerimizden e, en önemlilerinden bir tanesi de tüm ailelerimiz ve öğretmenler için hazırladığımız otizm eğitim kiti.
Hı.
E, bu kitin içerisinde e, ilk tanı alan aile e, otizmle tanıştığında e, kimlere danışabilir? E, bunlar hekimler, e, Sağlık kurumları. Ee, aynı zamanda otizm şimdi ne olacak? Otizmde eğitim, terapi ve tedavi yöntemleri. Çünkü bilimsel yaklaşımlar çok önemli ve bütün bunları ailelere bir yol haritası çizmek üzere ücretsiz olarak vakfımıza başvuran her aileye e, bugüne kadar otuz bin adet e, bu eğitim kitinden dağıttık ücretsiz olarak. E, çok önemsiyoruz. E, aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik araştırma merkezlerinde, E, sağlık ocaklarında, Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'yla yaptığımız protokoller çerçevesinde ailelerimize, öğretmenlerimize ücretsiz olarak bu yayınları e, veriyoruz. Vakfımıza başvuran tüm ailelerimize gönderiyoruz bu kitapçıklarımızı.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Çok güzel. Peki e, biz de program olarak birlikte çalışalım çok isterim. E, anneler bizi aradığı zaman yönlendirelim size ve bu kitten en azından yollayalım.
Memnuniyetle.
Kitaplarınızı da paylaşalım. E, Ayşe Hanım arıyor bizi. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk Gülben Hanımcığım. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle böyle bir yayın yaptığınız için.
Teşekkür ederim.
Ee, ben hocalarıma şunu sormak istiyorum. Biz dört yaşındayken e, çıkarttık raporumuzu. Şu an ikinci sınıfa gidiyor kaynaştırma öğrencisi. Ee, bizim e, şeyimiz, e, algılamamız göz teması kuramıyordu. E, huysuzluk çok fazla yapıyordu. Sadece evde durmak istiyordu. Dışarıya uyum hiç sağlayamıyordu. Aldığımız tedaviyle e, dikkat dağınıklığı, göz teması büyük bir ölçüde tamamlandı.
İyiyim.
E, fakat okula başladığımız zaman arkadaşlarıyla uyum süreci e, çok zor şu anda. Bireysel eğitimde çok iyi, grup eğitiminde huysuzluklar yapıyor. E, nasıl diyeyim, kurallara aykırı durma gibi bir e, sıkıntısı var.
Ben iyi misin? Çok iyiyim.
E, geçen hafta gittiğimiz çocuk psikiyatriğinde anlattığım şeylere karşın e, ilaç tedavisine başlayalım dedi. Tabii bu bana biraz e, zor geldi. Yani ilaç kullanmak. Hani bunun dışında işte terapilerle e, ne bileyim.
Kaç yaşında Ayşe Hanım?
Sekiz.
Sekiz.
Evet.
Mustafa Bey o kadar dikkatli dinlediniz ki yani bu yollardan geçtiğinizi size danışacağım. Son cümleyi size bırakacağım ama Mustafa Bey o kadar dikkatli dinledi ki. E, ne söylemek istersiniz?
Şimdi grup eğitimi tabii ki bu işin en zor kısımlarından birisi. Çünkü çocuklarımız zaten sosyal, yani bir perde arkasında durmaya çalışan çocuklar. Dolayısıyla siz onun etraf önünü açtığınızda diğer grup üyeleriyle ilk başta iletişime geçmek istemeyecekler. Bu çok normal bir şey. Ama bu çalışmalarla düzelebilen bir durum. E, yoğun bir çalışmayla onda bile çok yol kat edilebiliyor. Ee, Süleyman'ın arkadaşlarıyla alışverişe gitmesi gibi.
Gibi.
Ama burada mesela bir süreç sonra kendi başına hareket ediyor. Ama arkadaşlarıyla o etkinliği kendi başına yapabiliyor. O pozisyona gelmek gibi veya okuldaki sınıf arkadaşlarıyla olan iletişimi gibi.
Yani o konularda grup eğitimi şey, ilaç konusu benim dikkatimi çekti.
Evet.
Ee, biz Süleyman'da iki yaşından bugüne kadar ilaçlarımızı kullanıyoruz. Çünkü eğer çocuğu siz eğitim ortamına hazırlamaz iseniz o çocuktan yeterli randımanı alamazsınız. Bir doktorun verdiği ilaç, aileler arasında kulaktan kulağa söylenen ilaçtan bahsetmiyorum.
Mutlaka. Siz de onaylıyorsunuz herhalde.
Evet, yani şimdi bahsedilen şeyin başka bir boyutu var. Otizmi olan veya otizm spektrum bozukluğu tanısı alan grubun yüzde yetmişinde dikkat eksikliği söz konusudur. Onun için siz bahsettiğiniz şey çocuğunuz birebir eğitimde gayet iyi, gayet organize ama grupta dağılıyor. Bu daha otizm dışında da dikkat eksikliği olan grupta sık gördüğümüz bir şey. Onun için ilaç tedavisi dikkat eksikliğinde çok işe yarıyor. Bu da eğer çocuğun otizm tanısı varsa sosyalleşmesine bile katkısı oluyor. Çünkü kendini başarılı gördükçe daha çok rahat edebiliyor. Onun için çocuk psikiyatrının verdiği ilaç büyük ihtimalle çocuğunuz için gerekli olan da ben devamınızı öneririm.
Ee, peki Ayşem, sevgiler ve sabırlar yolluyorum size. Ee, bu masada gerçekten çok bilinçli konuşmalar yapılıyor. Tohum ve Otizm Vakfı ile de mutlaka irtibat halinde olup en azından web sitelerinden hiçbir ücret talep etmeden dağıttıkları bu kitten edinmenizi tavsiye ederim. Yine de herkes kendi yaşadığını kendi bilir. Sabırlar ve sevgiler yolluyorum size. Ee, Sinem öğretmenim, sizinle Ezgi'nin arasındaki diyaloğu e, bu tanıya e, sahip olan annelerin, velilerin e, duymasını istiyorum. İkiniz ara sıra kulaktan böyle konuşuyorsunuz. Ezgi karşısındaki televizyonda kendini görünce haklı olarak e, oradaki hareketine bakıyor.
Evet.
Çok normal bir şey. İkinizin diyaloğunu kulaktan kulağa değil de daha açıktan duymak istiyorum.
Ee, biz e, üç gün dediğimiz gibi Ayna Hanım'da üç gün kaynaştırmaya gidiyoruz. E, bugün de kaynaştırmaya gideceğiz ve kaynaştırmadan sonra e, ona sürprizim var. Bugün burada e, güzel, iyi bir abla olduğundan ödül gibi. E, o yüzden onu konuşuyoruz. E, tatlı yiyecek.
Öyle mi?
<laughs> Çok seviyor tatlıyı. Tatlı yiyecek. Ne tatlısı yiyeceksin Ezgi?
Muhallebi.
<laughs> Bu e, diyaloglarımız oluyor genelde.
Başka?
E, başka ay eve giderken
Masal, kitap, resim, hayatın içinde.
eve giderken genelde konuştuklarımız e, annesi çalışıyor, babası Kosova'da, bir hafta burada bir hafta Kosova'da oluyor. Onları falan konuşuyoruz. Baban geldi mi?
Biraz duyabilir miyiz diyaloğunuzu?
Ezgi, baban burada mı?
Hayır, Kosova'da.
Ne zaman gelecek?
Bir hafta sonra.
Yani bu şekilde
Şu anda
Bir hafta sonra.
konuşmalarımız oluyor.
nerede?
Şu anda nerede baba?
Kosova'da.
Şu anda biz neredeyiz?
Kosova'da, İstanbul'da.
Şu anda şu anda biz neredeyiz? Kimin programındayız?
Gülben Ergen.
Gülben Ergen nerede? Nerede Gülben Ergen?
Burada.
Hani göster bana.
Bu.
Hani bakar mısın? Göster.
Gülben Ergen'e bakalım.
Bak.
Bu Gülben Ergen.
Gülben Ergen'in hangi şarkısını seviyorsun?
Ben şarkı sürpriz.
Hangi şarkısı?
Nasıl sürpriz? Hangi, nasıldı sürpriz sürpriz?
Sürpriz, sürpriz,
Nasıl?
Söyle bakalım sürpriz şarkısını Gülben Ergen'in.
Ben sürpriz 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 aşkım. Sürpriz aşkım.
Ne parada ne pulda aklım hep sende. Yanımda ol yeter, gözüm yok yükseklerde. Bir kerecik vapura binip bir çay içsek. Martılara simit atıp biraz dertleşsek. Bir kibrit çaksana, ça ça çaksana. Yıldızlar kayarken bize bir dilek tutsana. Bir güzellik yapsana, ya ya yapsana. El aleme inat kalkıp elimden tutsana.
Sürpriz.
Adımızı göklere yazdırdım, aşkı da arasına kondurdum. Üstüne yıldız çaktırdım.
Sürpriz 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 aşkım.
Göklere yazdırdım, aşkı da arasına kondurdum. Üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz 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 aşkım. Sürpriz, bravo. Aa! Bu kadar ritmine uygun, bu kadar sözü hiç kaçırmadan.
Pek çok.
Ya ne kadar özel bir durum şu anda bu.
Yani şeyi belki vurgulamak lazım. Biz otizm tanısından söz ederken sadece dezavantajlar topluluğu değil.
Hı hı.
Çok avantajlar, çok yetenekleri de olan bir gruptur bunlar. Ezber becerileri çok iyi olabiliyor bunların. Bazı konularda çok derin bilgiler edinmiş olabiliyorlar. Bazı sanatsal alanlarda müthiş ilerlemeler gösterebiliyorlar. Tabii önemli olan iyi kanalize etme, yapılandırılmış iyi eğitim programı.
Kesinlikle. Ezgi, o kadar güzel söyledin ki çok teşekkür ederim baştan sona.
Bir şey değil.
Aa! Peki Antalya'dan telefonumuz, biliyordum sizinle diyaloğa girdiğinde böyle bir olağanüstü durumla karşılaşacağımızı. O yüzden siz konuşun çok istedim. Gülşen Hanım hoş geldiniz. Antalya'dan arıyorsunuz bizi, buyurun.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle söyleyeyim, programlarınızı çok seviyorum. Her gün mümkün olduğunca izlemeye çalışıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, ben hemen kısa keseyim, sorumu yönelteyim. Benim iki yaş, iki aylık bir oğlum var. Ee, iki buçuk aylık da bir oğlum daha var. Ee, büyük oğlum e, bu zamana kadar herhangi bir problemimiz olmadı. Bundan sonra da olacağını pek düşünmüyorum ama yine de kafama takılan şeyler var. Bu son e, iki aydır sürekli tencere kapağı çeviriyor. Ben çok zevk alıyor bundan. İnanılmaz derecede zevk alıyor. Yani eline ne bulursa, ne geçirirse her şeyi çeviriyor. Yalnız gelişmesinde problem yok. Ee, Boyunda problem yok, yemesinde problem yok. Arkadaşlarıyla gayet güzel oynuyor, eğleniyor, gülüyor. Ama e, yine de ben çok korkuyorum. Hani e, sürekli tencere kapağı çevirmesi, sürekli çamaşır makinesine bakması.
Acaba ona çok mu konsantre oluyor, ondan mı?
Efendim?
Ee, e, bir, bir danışıyorum şimdi e, Nahit Hanım'a. Acaba o tencere kapağını çevirirken çok normal, tencere tavayla çocuk oynar çünkü. Çok mu konsantre oluyor oraya? O mu sizi rahat?
İnanılmaz derecede konsantre oluyor.
Ha.
Ben seslendiğim zamanda bile asla dönüp cevap vermiyor.
Oradan alamıyor dikkatini.
Ya
Kesinlikle e, çamaşır makinesini dönen şeylere hasta. Müthiş derecede seviyor. Acaba diyorum bu kendinin kişisel bir tercihi mi? Çok sevdiği için mi yapıyor? E, veya e, hoşlanıyor, e, ondan zevk aldığı için mi yapıyor, tekrar söyleyeyim. Bilemiyorum. Bir fotoğraf bile görse onu bile çeviriyor. Çok zevk alıyor bundan, mutlu oluyor.
e, cevaplayayım mı?
Lütfen, lütfen.
Şimdi bu bizim için önemli bir belirtidir. Sadece otizm açısından değil ama işlevsel olmayan bir oyun paternidir.
Hmm.
O, bu pek çok çocuk grubunda olabilir. Otistikte de olabilir, konuşma gecikmesi olanda da olabilir veya sadece bizim stereotipik motor hareket bozukluğu dediğimiz bir davranış olabilir. Hiçbir şey değil ama mutlaka ve mutlaka bir çocuk psikiyatrına Antalya'da muayene olmanız gerekir. Antalya'da da pek çok çocuk psikiyatri var. Onun için mutlaka Akdeniz Üniversitesi'ne gidebilirler.
Tavsiye eder misiniz Akdeniz Üniversitesi?
Özel sektörde de birkaç arkadaş var. Hani yani kolaydır.
Ama yine de üniversiteyi...
Evet, üniversiteyi tercih ederiz. Ayrıca hani oradaki çocuk hekimleri gayet iyi. Antalya'yla ben bol çalışıyorum çocuk hekimleriyle. Onlar size uygun isimler Antalya'da da üniversite dışı da önerebilir.
Peki Gülçin Hanım, var mı başka sorunuz?
Bir şey daha sorabilir miyim? Ee, benim kuzenimin oğlu otistik. Ee, doğduğunda anlayamadılar. Yaklaşık yirmi yirmi beş yaşlarında. Ben e, şunu da soracağım. Genetik olabilir mi otistik? Bir, e, sonradan ortaya çıkabilir mi? Sadece doğuştan mı e, olabiliyor?
Güzel soru.
Bunları da öğrenebilir miyim?
Evet. Şimdi bakın, otizm en çok genetik olarak bilinen bir bozukluktur. Tek genle geçmiyor. Tek genle geçen hastalıklarda bir ailede, bir bireyde bir hastalık varsa diğerlerinde de oluyor. Bu çoğul genle geçiyor. Ailenin bir bireyinde kan bağı olan kişilerin birinde tam otizm vardır. Diğerlerinde de bazı otistik özellikler tek tük görülebilir. Ama bir ailede kan bağı olan bir bireyde otizm tanısı varsa ve diğer bir bireyde de işte tencere kapağı çevirme veya geç konuşma veya tuhaf davranışlar varsa biz bu çocuğu çok ciddiye alırız. Yani genetik yüklülük bizim için önemli bir uyarandır ki çok hızlı hekime başvuralım.
Gülşen Hanım, iyi ki aradınız. İnşallah bilinçlendiniz. Akdeniz Üniversitesi'ne bugün hemen gidin. Ee, önemli bir e, mevzu bu. Erken tanının önemini konuşuyoruz. Bakın burada ne kadar ilerlediğini. Mustafa Bey bilinçli bir baba. Ezgi gözümüzün önünde bir örnek öğretmeni var. Tohum Otizm Vakfı e, bu konuda çok değerli çalışmalar yapıyor. E, e, profesörümüz burada. E, İnşallah bilinçlendirmişizdir sizi. İzmir'den Melek Hanım arıyor. Buyurun Melek Hanım.
İyi günler. Ee, öncelikle böyle bir program hazırladığınız için çok e, minnettarım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi oğlumun şöyle bir problemi var. Erken yaşta biz otizmi anladık. Eşim öğretmen. Ee, doktora gittik ve e, otistik belirti gösterdiğini söylediler. Eğitime gitmesi gerektiğini söylediler. O yaştan beri eğitim aldırıyorduk, özel eğitim. Ee, on dört yaşına kadar e, fena değildi. Fakat şu son üç yıldır müthiş saldırganlığı var. Hayatımız cehennem azabı gibi. Durup durup vuruyor, durup durup vuruyor ve e, kırasıya, öldüresiye darbeler. E, ilaç kullanıyoruz. E, çocuk psikiyatrisine verdiği ilaçları hem de bayağı ağırlar. Ona rağmen bu saldırının önüne geçemedik. E, cam kapı kırma, eşya kırma ama e, özellikle bana anneye ve diğer kardeşlerine vurması bizi çok perişan etti. E, bayağı mağduruz.
Bildiniz bir şey.
Ne yapmamız lazım? E, sizden yardım istiyorum. Bir e,
Aylin Hanım hemen bir başını salladığı için aynı şekilde e, oğlunuz da geçirdiği için geçtiniz mi böyle bir yoldan?
Evet. Evet, geçtik. Ee, benim
Mustafa Bey siz?
Evet.
Benim oğlum da on beş yaşında. Ee, Biz de böyle bir dönemden geçtik. Özellikle ergenlikle birlikte daha da ortaya çıkıyor ve tabii çocuk büyüdüğü için darbeler daha ağır oluyor. Belki aslında daha önceden başlıyor da biz biraz göz ardı ediyoruz anneler. İş artık dayanılmaz noktaya gelince e, biraz e, imdat ister duruma geçiyoruz. E, bu konuda mutlaka tıbbın e, desteği oluyor ama tıbbi desteğin yanı sıra davranışçı yaklaşım çok önemli. E, ve maalesef ülkemizde davranış analizliği son derece az.
Peki ne yapmalı anne?
Uygulamalı davranış analizini bilen e, uzmanlarla çalışması gerekiyor.
Uygulamalı davranış.
Davranış analizi. Yani bu e, tip e, bilgiye sahip e, özel eğitimcilerle e, çalışması gerekiyor.
Hmm.
E, son derece az, biliyorum son derece az.
İzmir'den arıyor Melek Hanım.
Ama eğer bu şekilde e, uzman birini bulursa gerçekten başarı elde edilebiliyor.
Tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı İzmir'de? En azından bir birim, bir üniversite.
Şu an bilahare telefonla görüşerek kendisine e, tavsiyede bulunalım.
Peki, tamam, irtibata geçersiniz.
E, tabii ki geçeriz.
Peki Mustafa Bey, Süleyman'da bu şiddeti kaç yaşta yaşadınız?
Yani küçüklük yaşlarında da ara ara oluşan şeyler vardı ama bu davranış modelle bunlar yavaş yavaş sönümlendi. Ama ergenlikle beraber Yükselebiliyor.
Yükseldi.
Bir de e, aslında o davranışı ortaya çıkaran sebebi orta, önce bilmek lazım. Yani çocuklar mutlaka
Ama o çocuğun içinde barındırdığı haklı öfkesi değil mi?
e, o bazen o öfkeyi size sizin bir hareketiniz bile tetikliyor olabilir. Veya yapmak istediği bir şeye yapılmaması konusunda ona bir söylediğiniz ve söylem tarzı olabilir.
Hmm.
Veya sizin uyguladığınız bir model olabilir. Ben e, çocuğuna vuran bir baba değilim ama hayatımda bir defa hata yaptım. O hatayı düzeltmek yaklaşık dört beş ayımızı aldı. Çok sinirlendiğim bir anda bir kere yani ona hafiften şöyle bir vurdum ama onu düzeltmek bir beş altı ayımızı aldı. Ki bu normal gelişim gösteren çocuklarda da aslında olan bir olay. Yani şiddeti e, sadece aileden görmeyebiliyor, televizyondan görebiliyor. Mesela Süleyman'ın belli dizileri izlediği zaman bir, bir gün sonra e, olay çıkardığını biz fark ettik ve ona göre tedbirimizi aldık.
Hmm. Peki. Ee, Melek Hanım, sizi mutlaka vakıfla irtibata geçirelim. Aylin Hanım'la da görüşmenizi sağlayalım. Ee, bu masadaki herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün benimle birlikte olduğunuz için, bu kadar bilinçli bir vakıf içinde tekrar Mine Hanım'ı ve bütün gönül verenlerini, sizleri çok tebrik ediyorum. Ama en çok Ezgi'ye teşekkür ediyorum. Reklamlara gidiyoruz.